Pençe Kartal Kod harekatımız büyük bir başarıyla, sizlerin katkılarıyla, fedakarlığınızla, kahramanlığınızla tamamlandı. Büyük bir başarıyla tamamlandı. Terör yuvaları yerle bir edildi. Ülkemizi, milletimizi, karakollarımızı, üst bölgelerimizi taciz eden, saldırı düşünen, saldırı planlayan terör yuvaları, terör inleri başlarına yıkıldı. Bundan dolayı hepinizi kutluyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Gerçekten sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar. Bugüne kadar yaptıklarınızdan dolayı da bir kez daha sizleri şahsım, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanı adına hepinizi kutluyorum. Hepinize hayırlı başarılı görevler.
Komutanım, konuşan Hançer 3-6. Hava kuvvetlerinin vurucu gücü olarak bizler ve her zaman her daim tüm görevlere hazırız.
Bu vatan size minnettar. Sağ olun, var olun.
Sağ olun komutanım.